Şimdi hatırlayacaksınızdır belki, bu hatırlatmayı yapmak istemezdim ama ne yazık ki bunu yapmak durumunda kalıyoruz. Aylar önce Haziran ayında burada bu kürsüde bir çağrıda bulunmuştum. Ne zaman bulunmuştuk, bu çağrıyı niye yapmıştık? Hakkari'ye kayyum atanmıştı. Haziran başıydı ve o zaman İstanbul'da, İzmir'de yaşayan yurttaşlara özellikle seslenmiştik. Kayyuma hep birlikte hayır demezsek, güçlü bir ses çıkarmazsak bu haksızlık, bu hukuksuzluk, bu adaletsizlik, bu eşitsizlik bir kar topu gibi büyür ve hepimizin hayatından çalar, çalmaya devam eder demiştik. Ne oluyor? Van'da da olmuştu, hatırlayın lütfen. Hakkari'de de oldu bu, bunu da hatırlayalım birlikte. Diyorlar ki seçimlerde aday olabilirsiniz. Bunun bir mahsuru yok. Bu yolu açarız. Hatta seçimlerde %49'u aşan bir oy da alabilirsiniz. Ama biz ne yaparız? Önce algı, sonra ne yaparız? Medya ve tırnak içerisinde güya yargı eliyle bir siyasi operasyon yaparız ve sizi belediye başkanlığını yapamaz hale getirebiliriz. Söylenen mesaj çok net, verilmek istenen mesaj çok net. Algı, medya, yargı el ele siyasi operasyonlara devam ederiz. Bu irade gaspı kötülüktür, yıkımdır, talandır. Halk iradesini yok sayma, demokrasiye olan güveni, zaten zedelenmiş güveni tamamen ortadan kaldırmak, yok etmektir. Seçme iradesinin gaspı nerede yaşanırsa yaşansın, işte en başta da söylediğim gibi bu yüzden hep birlikte ses çıkarmalı, itiraz etmeli ve direnmeliyiz buna karşı, mücadele etmeliyiz.